Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz ilk önce videoma. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Evinizde hayır, bereket. Her şey gönlünüzce olsun. Bu yazın çektiğimde küçücük bir daldı. Böyle e, çamaşır makinesinin kazanı bozulmuştu. Yeniledik. Bunu aldım. Böyle yayıldı, kocaman oldu. Gel oğlum şu yayılan yeri göster şöyle. Bu da kasım patı. Şu büyük yerde yüzümü gösterdim. Bu reyhanım çok güzel oldu. Geniş geniş yere alınca daha güzel yayılıyor. Arılar konuyor. Arılar konduğu zaman hoşuma gidiyor çiçeklerine. Bu da aloe vera'nın çiçek sapı. Bunu da geniş yere alınca o da çok güzel oldu. Bu bu kazanın içinde toprağım yoktu. Arkadaşlar, elime as, asmanın yaprakları, işte damın tozu, kumu ne varsa bunun içine doldurdum. Sebze artıklarını, mutfak atıklarımı, yumurta kabuğu, bakın hep asma kabuğu, asma yaprağı kuruyan. Burada bir tane kuru zambak soğanım vardı. Buraya koydum. Bir türlü köklenmiyordu iki senedir. Burada köklendi. Demek ki e, bitkiler çöpü daha çok seviyor. <laughs> Benim anladığım bu. Gerçekten şunların güzelliğine bakın. Yazdan daha güzel. Allah'ın işine akıl ermiyor işte böyle. Bu da aynı dibinde yine böyle bitki atıkları. Sadece yüzeyine toprak at koydum. Ee, zambağımın güzelliğine bakın. Yeşil soğan. Kuru soğanların başına biraz derin kesiyorum, ekiyorum. Böyle yeşil soğan oluyor. Domates bitmiş. Her şey var.
Bu da yine leğenim e, şey kök alttan yırtılmıştı, patlamıştı. Yeni leğenim. Bunu da böyle. Aynı bitki atıkları aynı şekilde. Dibinde bakın patates kabukları, yumurta kabuğu, muz kabuğu. Yani toprak bulduk sıra üstüne atıyorum. Da artık burada da karanfil ektim. Çoğaltıyorum. Bir yandan da çoğaltıyorum. Gene yeşil soğanlarım. Reyhanım. Bak işte. Burada da reyhanım var. Bu da reyhan. Hep de, demek ki bu sinek kanadı ufak olan bu geçiyor artık. Bu da reyhanın da çeşitleri var. Bu da bir çeşidi demek ki. Elime ne tohum geçti sıra atıyorum. Aynı sefa bitkisi. Bu da hep tohuma durdu. Bu da kasım patım. Kasım patım. Köküne bakın, bu kendiliğinden rizomundan yayılan bir tür. Seneye bu kovayı doldurur bu. Kasım patı bir dal ektiğiniz zaman kendiliğinden yayılıyor. Bu da Bağdat hurması. Bunu ben dediğim gibi işte zaman zaman saksı toprak değişimi yapıyorum. Kompost altına bittik sıra koyuyorum. Da nane. Bunları hep e, yazın en son videodan sonra e, yeniledim, değiştim. Nanelerimi çoğalttım. Bir kasadaydı. Ektim böyle çoğalttım. Bu da kasım patı dalından ektim çoğalsın diye. Da çamaşır makinesinin kaza, ikinci kazanı. Kendiliğinden delikleri var. Aloe veraları. Burada bakın ne kadar güzel oldu. Etli etli oldu. Aynı sefa bitkisi. Karanfilim büyüdü. Çoğaltıyorum. Bu da limon. Limon çekirdekten biten. Bu da yine bir çiçek bitmiş. Ee, bakacağım artık onu yazın. O çiçektir ama. Bu da reyhanım. Bu da süs biberi. Bakın. Veriyor hale. Bu da pervane çiçeği.
Ee, burada da işte nanelerimi çoğalttım. Bunlar kendiliğinden biten, şu an ismini unuttum. Ot ama El, ellemedim. Ke, reyhan tohumdan biten, maydanoz. Bunları da kediler pislemesin diye koydum. Bazen çıkıyorlar üstüne. Bu da nanemi yine burada da çoğalttım. İşte bunun altı kompostu çok, toprağı az. Daha şey olmadı. Yaza kadar anca kompost erir. Zambaklarım. Ee, bu bamyeden dört beş tane tohumluk aldım, kaldırdım. Şubat gibi tekrar onları da ekeceğim. Halen çiçek veriyor. Halen çiçek veriyor. Tek bu kasayı yenilemedim. O da maydanoz tohumu vardı içinde. Kıymadım tohumlar araya gider diye. Yenilemedim. Bir tek bu kasam kaldı. Bunu da yazın yenileyeceğim. Temize çıkaracağım şu bezlerini falan. Bu kasamda da aynı gene nanelerimi çoğalttım. Çoğalıyor bakın. Yani bir kök ekiyorsun, o alıyor başını gidiyor, bütün kasayı kaplıyor. Bu kasamda da gene domates bitmiş. Maydanoz, çiçek yapraklarını, kalan şu yapraklarını gömdüm. İnşallah tutar. Gene reyhanım mis gibi kokuyor. Yağmurdan, yağmurun altında bıraktım ama bu, bu kasalar su tutmuyor. Bezden akıp gidiyor. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim yani. Saksıdan daha güzel. Kullanımı çok güzel. Bu da testere dişli aloe veram. Balkonda sığmıyordu, balkona dama aldım. Bu da yer örtücüm. Bu da yine süs biberim. <laughs> Tohumunu alırım diye ellemedim. Burada da bir çiçekler bitmiş, tohumdan bir şeyler bitmiş ama bakacağız büyüdüğü zaman. Burada da kırmızı zambağım.
Bu kırmızı zambağımın hatırası var dostlar, çiçek dostları. Babaannemden e, bir kök babaannem yaşarken tabii ki o yani otuz seneyi geçti. Babaannemden almıştım. Onun hatırası var. Bu zaten soğanı çoğalıyor, dağıtıyorum. Konuya, komşuya veriyorum. Bunun hatırası var. Onun için bu kırmızı zambağı çok seviyorum ama sadece Mayıs'ta açıyor. Bütün sene çiçeksiz. İşte bu ballı baba bitkisi kasaların çoğunda bitmiş. Onun için çiçeklerini seviyorum. Bunu da eflatun eflatun bırakıyorum kendi haline. Bu kasayı da yenilemiştim. Bu kasaya da tekrar nanelerimi ektim. Bu da aynı sefa bitkisi. Tohumlarına bakın, çok güzel. Bunları şimdi atacağım. Baharda, şimdi kışın çıktı. Baharda tekrar bu tohumlardan çıkacak. Bu bir sene boyunca ilkbaharda, sonbaharda bitiyor yani. Hiç kışın kaybolmuyor. Şeftali ağacım, nar ağacım. Bunun dibine işte bitki atıklarını falan atmıştım. Kuruyor. Saksı değişimi yaptığım zaman bunlardan alıyorum. Bu da hambeles. Murt diyorlar buna. Murt ağacı diyorlar. Ben biz hambeles deriz. Bunun yaprağının kokusu çok güzel, mis gibi. Bunlar da hep çoğalttıklarım. İşte kaktüslerimi çoğaltıyorum maşallah. Her gün bir yavru çoğaltıyorum her gün. Çok bereketli bir kaktüs bu. Çok seviyorum. Ee, bu da kendiliğin yayılıyor, çoğaldı maşallah, küçücüktü. Bangkoklu diyorlar ona. Ee, bura masanın altı damda muşamba var üstünde, korunaklı. Yağmur değmiyor. Bu da kendiliğinden bitmiş. Çıtırık deriz biz ama şimdi adını unuttum, genel adını. Buz çiçeği, sardunya. Çok su almasın diye buraya koydum. Testere aloe vera. Bu değişik bir cinsi. İki cins. Bu aloe vera de daha değişik, bu daha değişik. Tekrar bakın çoğalttım şeyleri, kaktüslerimi. Bu verigata buz çiçeği. Ah.
Bu naylonun altında e, yağmur almıyor. Güzel. E, bunu işte çiçek koyduğum te-, e, hem kediler çıkmasın diye üzerine engel oluyor. Hem de paslı pası yarıyor yani ağaca. Bazen böyle şeyler yapıyorum. Elime geçerse tabii. Bu kopanları da çiçeklerin toprağına ekliyorum paslı tenekeye. Ağaçlarım yaprakları kurudu. Baharda yeşerecek. Bunları bir güzel budayacağım Şubat ayında inşallah. Allah izin verirse. Bakın çiçek dostlarım, bakın. Bunları üstüne koydum. Burada kuru, kurusun. Kurursa kurur, kurumazsa e, çiçek ekeceğim zaman kompost olarak bunları kullanıyorum. Yani hiçbir şey çöp değildir inanın. Çok değerli, değer katıyor çiçeklerinize. Hele yumurta kabuğu, hele çay fosası. Hiçbir şeyi eğer imkanınız varsa değerlendirin. Atmayın. Gübrelere dünyanın parasını ödemeyin. Bunlar hepsi gübre. Zeytin ağacı. Bunlar zaten solmuyor. Yaz kış aynı. Bu da zeytin ağacımda. İkinci zeytin ağacım. Daha zeytinini görmedim. Daha vermedi. Birer dal dibine budadıklarımdan ektim. Dur bakayım tutacak mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzelliklerle size e, Allah'a ısmarladık diyorum. Abone olmayı ve beğeni, beğeni yapmayı unutmayın. Beğeniler biliyorsunuz çok lazım bizim için. Bunlar işte çok kendiliğinden sözü kullanıyorum ama bazen bu yabani otlar, yabani çiçekler kendiliğinden bitiyor. Toprakta tohum kaybolmuyor. Kendiliğinden çıkıyor bunlar. Hele alt kompost yapınca değerli dostlarım, kışın kompost daha güzel oluyor. Çünkü neden? Ee, çiçekleri yakmıyor. Yazın kompost yaptığımız zaman sıcaktan o kompost pişiriyor çiçekleri. Ama kışın yaza kadar kompostlaşıyor. Yağmurla beraber çürüyor. Daha güzel oluyor çiçekler ama saksılarınızın altı bol geçirgen olmalı, bol delikli olmalı. Çünkü su tut, tutar. Su tutmaması için ben bu, bu şeylere dikkat ediyorum. Yazın sadece kuru kuru yapraktan kompost yapıyorum. Böyle yaş sebze meyveyi kışın yapıyorum. Kışın değerlendiriyorum.
Teşekkür ediyorum tekrar tekrar izlediğiniz için. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.